Zeytinci var, zeytin var, zeytin var. Turşu var abi, turşu var. Turşu var abi.
Kaç lira turşu?
Bak, 10 lirada.
Kaç lira? Tamam geleceğim.
Aha. Turşu var abi, turşu var.
Abi en altta bir tane cam yap.
Zeytin var abi, zeytin.
Binanın genelinde zaten
Turşu var abi, turşu var. Zeytin var abi. Zeytinci. Hadi bağır, bağır.
Zeytin, zeytinci geldi.
Turşucu geldi.
Zeytinci geldi.
Buyurun. Turşu var.
Zeytinci geldi.
Turşucu.
Zeytinci geldi.
Aferin.
Turşu gel. Turşu var.
Turşu var.
Turşucu hayırlı işler.
Aha, eyvallah be. Eyvallah.
Hayırlı işler. Eyvah. Sağ olun. El sağlığı.